Dostlarım hepinize merhaba. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Bakın köpekleri buraya aldım. İşte hem iki kopay burada. Burada serbestler. Güzel yani hiçbiri çıkmıyor. Bir de şey, cellatı burada tutmak istiyorum bir süre. Çünkü yollara falan gidiyor dostlarım. Biri hani görür, görmez, çarpar, bir şey olur. Hani dedim biraz burada dursun, hem köpek çok kendini şey yapmasın. Hani sokak köpeği gibi olmasın. Biraz kontrol altına aldım onu. Tabii ki düzenli salınacaklar. Bir de kopaylarımızın doğumu yaklaştığı için dostlarım bu alan iyi, bağlı ya da küçük alanda olmuyor. Burada rahatça gezebiliyorlar, rahat edebiliyorlar. Zaten kışa doğru buranın üstü kapanacak. Buralar kapanacak. Hatta şu çatıları falan bir delikler var. Onları hep kapatacağım. Eksikleri yapacağım bu kış. Şimdi şu civciv kardeşleri kontrol edeceğiz ve altlarına dün gece o ATAKS civcivlerinden koydum. Bu arada o iki tane yumurta çıkmadı dostlarım. Ben sabah onları kontrol ettim. İki yumurta maalesef çıkmadı. Ataks'ın kendi dört tane yavrusu oldu. Geri kalanlar da işte. Ana. Bunlar ne yapıyor burada? Bakayım bir altına. Bu arada bir dakika. Heh.
Bu Ataks'ta civcivler diğerlerinden büyük biraz. O yüzden şey, anneyi tam kabul etmiyor gibiler. Ben çözemedim olayı ama herhalde akşam ısınmaya girerler. Gel. Şöyle biraz yem atayım. Yesin civcivcikler. Gel gel. Anam anam anam, şu çok tatlı şu. Bir korkum da şey ya. Bu civcivler şu arka telin oradan çıkıp da köpeklerin o tarafa geçer diye bir korkum var. Dostum güzel yana ama ATAKS. Ben akşamdan koydum. O ATAKS civcivleri bayağı sığındı anne. Anne de onları kabul etti. Ama tabii ki şey değil öyle hani. Civcivler daha tam anlayamadı olayı. Bir de şu civcivler bir haftalık civciv dostlarım. Günlük olsa sorun olmazdı ama bakalım. Şimdi bunlar burada takılacak bir süre. Ondan sonra bunlar gezmeye çıkacak. Yalnız benim favori civcivim şu oldu dostlar. Şu var ya, şu bakın değişik bir rengi var. Bu arada anne dikkat ediyor musunuz? Hiç bana kızmıyor. Benim favorim bu kardeş oldu. Dur. Bu çok güzel, rengi falan müthiş ya. Kınası var. Bakın şimdi bu kendi civcivi şu bir. Ondan sonra şu iki. Şu üç. Üç. Bir tane daha olmaz. Zım nerede o? Ha şu da yok. Bir dakika. Allah Allah. Bir dakika, şu bir. İki. Şu şöyle üç. Ha, şöyle dört. Bakın bunlar Ataks'ın kendi civcivleri. Şöyle bakın. Küçücükler zaten. Bir de tatlılar. Şurayı aslında arka kısma ben bir şey koyayım. Civcivler oraya çıkamasın. Ne koyabiliriz oraya? Şimdi dostum oradan telin dışına gerçi bir şey olmaz ya. Çünkü bu tarafta köpek yok. Şurada var. Çok tatlılar. Şimdi ne oldu biliyor musunuz? Bakın bu ATAKS civcivleri var ya.
Eğer hepsi yaşayıp ATAKS civcivleri de büyürse bu ATAKS civcivleri, tavuk olanları, zaten tavukları seçtim. Bunların çoğu tavuk. Bunlar da iki gün sonra gurk olabilecekler. Çünkü niye? Bu anneden görecekler küçükken. Bunların da içine o annelik içgüdüsü işleyecek. Orada bakalım yumurta var mı? Dostlarım şurada bir yumurta heh, var. Bu yumurtaları almayacağım. Hatta bu yumurtayı şuraya koyayım. Ataksı da gurka yatıracağım. Göreceksiniz. Yumurtaları toplamayacağım. Bıdıklar. <laughs> Şu çok tatlı kınalı ya. Abi sen niye böyle tatlı bir şeysin ya? Dostlarım şuna bakın, yüzü kınalı mınalı. Acaba bu horoz mu ya? Bakayım mı? Daha belli olmaz. Bir üç günlük falan lazım. Bunların suyu. Buraya su koyuyorum. Anneleri onlara suyu da öğretiyor. İyi tamam, bu kardeşler takılsın burada. Umarım o ATAKS civcivleri de iyice anneye adapte olurlar. Herhalde bir iki gün annenin altında akşamları yat, yatınca şey olurlar. Şimdi buradan bir çıkalım. Dostlar bir de köpekleri kontrol altına alma bir nedenim de bu. Çünkü niye biliyor musunuz? Bu av kopayları civcivlere bir şey yapabilir. Artı cellat ve heceye de güvenmiyorum bu konuda. Civciv konusunda tavuklar hiçbir şey yapmıyor hiçbiri. Ama civciv değişebilir. Bu arada Fifi nasıl girdi oraya? Yani burayı kısaca köpekleri ondan aldım. Şu civcivler iyice rahat rahat koşup yürüyene kadar kontrol altına duracak köpekler. Çünkü hayvan çok ölüm olsun istemiyorum. Dostlar hep ya ölüyor ya bir şey oluyor. Bari biraz kontrol altına alalım. Bu arada bu tavukları da ilaç alacağım. Bir arabamı alayım da dostlar. Eksikler var, onları alıp bunların hepsine bit ilacı falan yapacağım. Hatta natürel bile yapabilirim. Belki sirkeli su. Ama işte eksiğim çok. Bir düzgün alışveriş yapmam lazım. Ve şu küçük buzdolabından da kurtulmam lazım. Artık büyük buzdolabına geçmem lazım. Vay Fufum, sen de tutuklandın ha. Şuraya koyalım.
Şşş, geç geç geç. Kral dur. Şimdi size akşamüstü ayrı bir mama hazırlarım. Dostum buranın kapılarını falan hep güzelleştireceğim. Yani bir dahaki kışa böyle zor zor olmayacak. Her şey kolay olacak. Ama maalesef bazı şeylere yatırım yapamıyorum. Aslında malzemem var. Demir falan. Ama şöyle bir durum var. Şimdi de, kaynaka işçilik var. Kaynak işçiliği yapacaklar ya mesela. O yüzden hiç biraz masraflarımı kıstım ki şu arabamı alabilirim. Yani belki kafamda şöyle bir şey var. Arazimi hiç satmadan belki bir araba alacağım. Ha belki çok kötü iyi bir araba olmayacak ama en azından beni amacıma ulaştırsın. Yani haftada iki gün arabama koyayım malzememi buraya getireyim. Bir süre idare ederim. Sonra yavaş yavaş arabama yükseltirim. Çünkü eski sattığım arabadan da biraz para kaldı. Ona motor aldım. Üstü duruyor ama tabii ki dostum araba fiyatları yüksek olduğu için tutup da yani düzgün bir araba alamıyorsunuz o fiyata. Ben arabamı ucuza sattım motoru gittiği için. Ya, sattım fiyata bakıyorum Şahin Doğan var dostum. Olmazsa bir Şahin Doğan alacağız artık. Bir süre onunla idare edeceğim. Çünkü arabasız böyle bir yerde olmuyor. Kesinlikle sizlere de söylüyorum. Araba yoksa altınızda böyle yerlere hiç kalkışmayın. Lazım size. Malzeme getiriyorsunuz. Mama, yemek, şu, bu. Bir şey oluyor mesela gideceksiniz. Yani hep lazım bunlar. Şu ispenç tavuklarımız yumurta yapmamış bugün. Bak şu kuş Sivas kuşu oldu ha. Gözler sararmaya başladı. Şu var ya. Dostlarım güvercinlerden bir kısmını hediye edeceğim. Ee, dışarıdan daha da güvercin buraya getirmem. Gözümle görmeyip oynamayan bir kuşu benim kriterlerim olmayan bir güvercin getirmeyeceğim. Kendi elimdeki kuşlar başka kuşlarla da kırmayacağım. Kırıyorum hep hüsran. Diyorum hani çok olsun uçuralım. Ulan sonra kuş ya kayıyor ya yayılıyor ya bir şeyler.
Gerçi bundan sonra bir güvercin videosu mu çeksem emin değilim. Şimdi enteresan bir şey oldu. Ben bir tohum aldıydım. Şuraya attım ben bu tohumları. Serptim. Ne tohum olduğunu bilmiyorum tabi. Bilmeden nasıl geldiyse almışım. Üstünde de yazmıyor. Böyle şeffaf bir poşette. Ben de o tohumları şuraya attım. Tabii ki sonra bir kontrol ettim. Tohumlar çıkıyor. Bakın size göstereyim. Bakın. Şunlar görüyor musunuz? Bakın burada. Şunlar hep o çıkan. Bazıları tabii kökleri içe gitmiş. Bazıları dışarıda. Şimdi bu bamya tohumu dostlar. Ben bunu komşumuz İhsan abiden bamya tohumu aldım. Bir baktım benim attığımla aynı tohum yani ebatı, tipi, rengi. Neyse bunları da attım, bakalım çıkacak. Acaba şu yaban yoncası mı yoksa benim ektiğim yonca mı? Ben bunu çözmüş değilim. Ne güzel ya. Yaban yoncası da olabilir, olmayabilir. <laughs> Şimdi bakın şunlar normal çim. Evlerde olan yeşil olan koyunlar çim. Ama şunlar ot. Alanda tabii çimler de var. Dostlar burayı ben istiyordum ki komple yemyeşil halı saha gibi çim olsun. Ama olmadı. Çünkü niye? Tohum az geldi. Bazı tohumları karıncalar götürdü. Şimdi ne oldu? Bizim burada şu an otla karışık çim var. Acaba diyorum ki üstüne serpsem de sağlam bir sulama yapıp toprağı yumuşatıp buraya daha şöyle gidip bir beş kilo falan bir tohum mu atsam? Çim yazın da yeşil duruyor ama bu otlar yazın dostlarım renkleri gidiyor, soluyor. Pardon, kışın. Yazın ama tekrar yeşiliyor. Ben de istiyorum ki yaz kış yeşil olsun. Bu tellerimiz var ya bakın. O tellere de kışın yeşil duran bitki zakkum ve en uygun fiyat onun şu an. O zakkumlardan dikeceğim. Antalya'dan getirdiğim çelikler tutmadı. Bakın şurada bir tane var zakkum. Bunlar dostlarım yaz kış yeşil duruyor. Tabi büyüye de biliyor. Bunları tabi kesip çoğaltabiliyorsunuz. Şu olayı kapatmak istiyorum. Dışarıdan bizim bura kabak gibi görünmesin. Nasıl? O başka bir yöntem o. Bir yöntemler daha var tabi de maliyetli. Ya benim tahminime göre buranın bahçe olayı bir iki yıl anca oturur dostlarım. İki yıla bahçe istediğim gibi olur. Ev bile yarım kaldı. Hep mesela işler yarım yarım. Ama buranın düzeni iki yıla anca oturacak. dokuz ayda ben bu kadarını yapabildim. Bak bunların da hep şeyleri kazınması lazım. Kazınıp gübre atılması lazım.